Ökkeş Usta'nın sponsorluğunda yine sorularımız devam ediyor. Tripot Apo soruyor. Buzdolabına yiyecek dışında koyabileceğiniz bir şey söyleyin.
İçecek.
Yok. Yiyip içemeyeceğiz haricinde.
Nasıl bir şey mesela abi?
Saklama kabı.
Genelde bayanlar da böyle şeyleri, malzemelerini bırakır oraya.
Ben bu soruya bayanlar malzeme bırakır.
Makyaj malzemesi falan desek hani.
Makyaj malzemesi falan.
Evet. <laughs> Makyaj malzemeleri. Onların içindeki şeyleri sayalım makyaj malzemeleri içerisinde.
Ee, ruj, oje, oje,
Evet, evet, evet.
Ruj, oje.
rimel, far.
Oğlum sen bu o kadar detay nereden biliyorsun lan?
Hangisini sayayım?
Evet. Bunu da bunu da doğru bildiler. Doğru sayalım. Evet. Yolda yürüyorsunuz. Memnun olmadığınız beş kişi.
Beş kişi derken yani beş kişi aynı anda mı geliyor? Ayrı ayrı mı geliyor yoksa?
Mesela abi insan falan gibi mi yoksa bir örnek ver abi.
Ayrı ayrı, ayrı ayrı. Yok yok, beş kişi. Bak diyelim ki ben yolda yürüyorum.
Tamam. Tamam.
Birisini gördüm.
Tamam.
Daha birilerini gördüm, tamam.
Tamam ben yolumu değiştiririm ya.
Yolumu değiştiriyorum. O yolumu değiştirdiğim zaman beş kişi söyler mesela. Diyelim beş kişi söyleyeceksin. Örnek olarak diyeyim ki akraba.
Ha.
Ha. Akraba.
Ya düşmanımı görürüm değiştiririm mesela.
Tamam. Tamam. İki, iki oldu.
Düşman. İki.
Eski sevgili diyelim.
<laughs> Evet. Güzel. Evet.
Başka?
Üç.
Başka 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 başka.
Evet. Dört.
O, o da olur doğru.
Ben hocamı falan görsem değiştiririm vallahi okulu.
Tamam. Beş.
Beş. Beş.
Beşi yap.
Beş. Aynen.
Tamam.
Tamam.
Bunu okula yaparız.
Evet. Türkiye'nin kaç bölgesi vardır?
Marmara, Ege, Akdeniz, Doğu Anadolu.
<laughs>
<laughs>
Kaç bölgesi vardır?
Yedi.
Sekiz.
Yedi yedi.
Ben sekiz diyorum abi, sekiz.
Say. Sekiz tane say.
Abi sayamam da sekiz galiba ya.
Tamam say say. Olsun.
Yok ya sekize çıkmıyor ya. Olur mu ya?
Yedi, yedi, yedi.
Yedi mi?
Yedi. Sayıyorum.
Say.
Marmara, Ege, Akdeniz, Doğu Anadolu, Güney Anadolu,
Bir. İki. Üç. Dört. Beş.
İç Anadolu.
Karadeniz, İç
Altı.
İç Anadolu.
Anadolu, yedi.
Yedi.
Bitti bu kadar.
Demek sekiz değil, yedi.
Demek ki yedi.
Sekiz değilmiş abi, yediymiş.
Yine benim dediğim gibi ya. Tamam.
<laughs> Yediymiş abi, evet.
Değişen bir şey yok.
Peki şunu söyleyeyim. Buraya ilk defa geldiniz değil mi?
Aynen, ilk defa geldim.
İlk defa geldiniz.
İlk defa geldim.
Arkamızda ee, bir ne var? Tarihi eser var.
Aynen. Hepsini de gezdik.
Ha, gezdik. Arkamızdaki tarihi eserlerin ismi nedir? Şu anda hiç bakma, bakmıyoruz. İsmi ne?
Arkamızdaki.
Şu an.
Bizim Sivas'ta da var ya.
Çifte minare diye düşünüyorum yani. İsim falan yazmıyordu ama çifte minare.
Çifte minareli medrese falan yani Sivas.
Evet, evet. Çifte Minare
Bravo, bravo, bravo.
Sivas'ta da var aynısı da biraz kopya çektik gibi
Bize bir ilginç ses çıkarabilir misiniz?
Ben onu yapamam.
Bir deneyelim. İlginç bir ses.
İlginç derken mesela yani böyle taklit gibi falan mı yoksa?
Taklit gibi.
Ha.
Hayvanlardan da olur.
Ben pas, ben pas.
Vallahi bilmiyorum ne çıkar.
İlginç ses çıkardı bak.
Kemal
İlginç ses. Yani kedi sesi falan mı?
Bir tane bakalım.
Miau.
Bir daha.
<laughs> Ya abi bu son soru var ya tam kabak çıktı ha. Vallahi son, da, son darbeyi vurdun.
Bir daha. Tamam, bir daha.
Abi olmaz ya başka.
Sen?
Ben yok ya, ben yok. Vallahi hiç gerek yok. Ben çıkartamam abi. Benim sesim budur yani.
Ya hayvan taklidi yapamaz.
Yap ya bir tane
<laughs> Yok ya.
Ya bir tane yap.
abi.
Ya bir tane yap.
Hangi hayvan yapayım, siz seçin onu yapacağım abi.
Tamam. Bir tane uzun bir kedi sesi çıkar.
Miyav. <laughs> Oldu mu? Biraz kalın oldu ama olsun.
Tamam, yarışmayı kazandınız.
Tamamdır.
Biz size evet yarışmayı kazandınız. Bu arada siz e, nereden de geldiniz Erzurum'a?
Ben mikrofonu elime alıp söylemek istiyorum.
Tabii ki buyurun buyurun mikrofon.
Balın başkenti Zara'dan geliyoruz. Sivas Zara. Plakamız elli sekiz, alemde tekiz. Bunu her zaman söyleriz. Teşekkür ediyoruz.
Evet siz.
Ben İstanbul'dan geliyorum. Kağıthane bölgesinden. Memleketim Sivas. Sivas'tan geldik yani buraya neticede. Sivaslıyız.
Tekrar Erzurum'a hoş geldiniz ve Erzurum'un Erzurum'un ünlü tatlıcılarından Ökkeş Usta'dan
Hoş bulduk. Erzurum'u beğendik.
Adı.
kendilerine bir iftarlık hediyesi takdim ediyoruz. Kendilerine afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, yerken Ökkeş Usta'nı ve bizleri unutmuyoruz değil mi?
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Buradan kendilerine
Sağ olun. Sivas'tan Tatlıcı Ökkeş Usta'nın tatlılarını tatmaya geldik. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.